Arkadaşlar kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Endemik Yayınları'nın AYT TETA serisinin biyoloji soru çözümlerini yapacağız. Hazırsanız başlayalım. İlk sorumuza başlıyorum. Bir insanda besin maddelerinden hangisinin kimyasal sindiriminin başlama ve bitiş yerlerinin farklı olduğunu soruyor. Dikkat edelim. Başlaması ve bitişinin farklı olanını bulacağız. Şimdi başlıyorum. Takip edin bakalım. Nötral yağlar. Nötral yağların sindirimi nerede gerçekleşecek? Kısaltılmış şekilde yazıyorum. İnce bağırsaklarda başlayacak ve gene ince bağırsaklarda bitecekti. Hangi enzim sayesinde peki? Pankreastan gelecek olan lipaz enzimi sayesinde kimyasal sindirimi gerçekleşir. Laktoz dediğimiz zaman laktoz nedir? Bir disakkarittir. Disakkaritlerin sindirimi gene ince bağırsakta başlar, ince bağırsakta biter. Peki laktozu sindiren enzimimiz kimdi? Laktaz. Az ekini getiriyorduk ve sindirilmesi gerçekleşiyordu. Peki proteinlere bakalım. Proteinlerin sindirimi nerede başlayacak gençler? Öncelikle proteinler midede başlar. Nerede bitecek peki? İnce bağırsakta bitecek. Midede pepsinojen inaktifti. Daha sonra aktif haldeki pepsine dönüşecekti. İnce bağırsaklarımızda ise birçok enzim tarafından gene amino asitlerine kadar parçalanma gerçekleşecek. Proteinlerin başlama ve bitiş noktaları farklıdır kimyasal sindirim için. Deoksiribonükleik asit ve ribonükleik asit dediğimiz zaman bunlar da gene ince bağırsakta başlayıp ince bağırsakta nükleaz enzimi sayesinde bitecektir. Bu şıklarımızı eledik. Doğru cevabımız C şıkkıdır. Sıradaki sorumuzdan devam edelim. Hipotalamusun ürettiği, hipofizin salgıladığı ADH böbrek tübüllerinden suyun geri emilimini sağlar. ADH hormonumuz neydi? Antidiüretik hormon. Yani ne demektir bu? İdrar yaptırmayan bir hormon. Yazalım hemen. İdrar yaptırmayan, yani suyu fazla dışarı atmayacağım. O zaman bu hormon neyi sağlayacak? Suyun geri emilimi. Yazalım.
Bunu nasıl sağlıyor suyun geri emilimini? Distal tüplerden suyu geri emerek vücudumda suyun kazanılmasını, geri emilmesini sağlayacak. Peki bize soruda ne diyor? Buna göre bir insanda aşağıdaki durumlardan hangisinde ADH salgısı eğer azalırsa ne olacak? Yani azalması sonucunda neyin beklendiğini soruyor bize. ADH hormonumuzun salgısının azalması için bu ADH salgımız aynı zamanda unutmayalım ki hipofizin arka lobundan salgılanacak. Ama kim üretiyordu? Hipotalamus. Ek bilgi olarak hatırlayalım. Peki sorumuza döndüğümüz zaman ADH salgısı azaldığında o zaman ne gerçekleşecek? Oluşacak idrar miktarı artacaktır. Yani aşırı derecede idrara çıkma eğilimi gösterilecektir. Hatta bireyde aşırı derecede susama hissi de olabiliyordu. Böbreklerden çünkü suyun geri emilimini gerçekleştiremiyorum. Peki bunu nasıl azalmasından hangi durumlar etkileyecek? Eğer ki sen ADH salgın azalması, çok fazla su içiyorsan, hatta bu şekersiz şeker hastalığı da getiriyordu. İhtiyaçtan fazla suyun içilmesi ADH salgısının azalmasını gerçekleştirecek. Çünkü kanında yeteri miktarda suyu göreceksin, ihtiyacından fazla miktarda suyu alacaksın. ADH bir daha suyun geri emilimini arttırmaz, azaltır yönde etkisi vardır. Zaten diğerlerine baktığımız zaman ise ne yapıyorsun? Burada aşırı tuzlu yediğin zaman, ishal olunduğunda, kan kaybı sırasında ise tam tersi durumlar beklenir. Bunu şıklardan da gidebilirdiniz aslında. Ama zaten biliyorsanız ADH salgısı vücudumuz için etkisini, suyun geri emilimini sağlamasında önemli bir hormonumuzdur. Cevabımız D şıkkı. Gelelim 30. sorumuza. Bir ökaryot çekirdek DNA'sı vermiş, bir de bakteri DNA'sı vermiş. Ökaryot DNA'mız nasıl yapıdadır? Sarmal yapıdadır. Yazalım hemen. Bakterilerdeki DNA molekülü ise nasıl olacak? Halkasal bir yapıya sahip olacaktır. Burada ökaryotik DNA'mız daha fazla gen içerecektir ve daha yavaş olacaktır. Buradaki bakteri DNA'mızda ise burada tek bir replikasyon çatalımız vardır ve halkasal yapıdan meydana gelecektir. Peki bize sorumuzda ne diyor? DNA'ların nükleotit sayısı ile nükleotit çeşitlerinin sayısı aynıysa eşlenmeleri sırasında aşağıdakilerden hangisinde bir farklılık olması beklenmez? Nükleotit dediğimiz zaman Hemen nükleotiti açalım. Neydi nükleotit? Azotlu organik baz bağlanacak hangi bağlarla? Glikozit bağlarla. Neye bağlanıyoruz? Deoksiriboza bağlanıyoruz. Bunu da daha sonra neye bağlayacağız? Fosfata. Hangi bağla? Ester bağıyla. Bu nükleotit sayımız ve nükleotit çeşitlerimiz aynıysa o zaman bizden hangisinin farklı olmasının beklenemeyeceğini soruyor. Şimdi burada dikkat edelim. Çünkü buradaki aynı olan şeyler nükleotitlerim. Nükleotitlerim aynıysa o zaman hidrojen bağ sayım da yine aynı olacaktı. Unutma ki adeninle timin arasında ikili, guaninle de sitozin arasında üçlü hidrojen bağlarımız vardı. Burada kurulacak olan fosfodiester sayısı, replikasyon hızı ki ökaryotik çekirdek DNA'sının daha yavaş olacak. Burada ise daha hızlıdır. Başlangıç sayıları farklıdır ve üretilen su molekülleri de gene bir eksiktir. O yüzden bunlar farklılık gösterecektir ama hidrojen bağ sayısı aynıdır. Sebebi ne? Nükleotit çeşidinin ve sayısının aynı olmasından kaynaklanıyor. Cevabımız bu yüzden hidrojen bağ sayısıdır. Evet, 31. sorumuzdayız. Bakalım ne diyor? Böbrekteki glomerulus kılcalları iki atar damar arasındadır. Kan basıncı ile protein ozmotik basıncını gösteren grafik aşağıdaki gibidir. Buna göre glomerulus kılcallarında süzülme hızındaki değişimi gösteren grafiğin hangisi olduğunu soruyor. Unutmayın ki burada glomerulus iki tane atar damar arasındadır. İki tane atar damar arasında olduğu için kan basıncı her zaman ozmotik basınçtan fazladır. Yani her zaman madde çıkışı vardır. O yüzden de süzülme hızımız da nedir gençler? Bunlarla aynıdır. Yani o da sabit bir şekilde devam edecektir. Normal kılcal damara baktığımız zaman nasıldı? Atar damar, kılcal damar, toplar damar şeklinde yazıyorduk hatta. Normal bir kılcal damara baktığında senin kan basıncın atar damardan toplar damara doğru azalıyorken ozmotik basıncın ise sabitti. Ama glomerulus kılcalları iki atar damar arasında olduğu için kan basıncımız her zaman ozmotik basınçtan fazladır. Süzülme de bu yüzden sabittir. Cevabımız D şıkkı. 32. sorumuzdayız. Embriyonik gelişim sırasında olaylar vermiş ve bunların nerelerde gerçekleştirdiğini gerçekleştiğini soruyor bize. Bakalım zigotun mitoz bölünmelerle hücre sayısını arttırması. Bu olayı nerede görüyorduk? Fallopi tüplerinde meydana gelecekti bunlar. Dişi üreme bölgeleriydi bunlar. Dişi üreme sisteminde embriyonun anneden beslenmesi, embriyonun farklılaşması, bunlar nerede gerçekleşecek? Bunlar uterus dediğimiz yani rahimde gerçekleşecek. Buradaki kılcal damarlar sayesinde ne oluyor? Embriyonun tutunması, yerleşmesi ve dış etkenlere karşı korunması gerçekleşecektir. Cevabımız bu yüzden Bursa'dır gençler. 33. sorumuzdan devam edelim. Oksijenli solunumda oksijensiz solunuma göre daha fazla ATP üretilmesinin temel nedenini soruyor. Şimdi oksijenli solunumda nedir gençler? Glikoz molekülündeki enerji bir çeşit işte reaksiyonlarla açığa çıkıyor. Ancak oksijensiz solunumda ise burada glikoz tamamen parçalanamıyor. Örneğin birinci öncülde de zaten ondan bahsetmiş. Tamamen parçalanamıyor ve 3 karbonlu piruvata kadar parçalanıyor. Burada da 2 tane ATP molekülünü elde ediyoruz. Enerji verimimiz bu yüzden düşüktür. Birincisini ortak olarak alamıyorum. Oksijenli solunumda ise karbondioksit ve suya kadar bir parçalanma gerçekleştiği için, yani 38 ATP elde ettiğim için, ATP üretildiği için, o yüzden birinci öncülümüzde de dediği gibi bunu alamıyoruz. Glikozun inorganik bileşiklerine kadar parçalanması oksijenli solunum için alıyorum. Son elektron alıcısının elektronegatifliğinin yüksek olması. Oksijenli solunumda da oksijensiz solunumda son elektron alıcısı enerjinin fark etmesini sağlayacak. Çünkü oksijenli solunumda son elektron alıcımız oksijenken oksijensiz solunumda bunu inorganik moleküller olarak alırız. O yüzden de ikinci öncülümüz doğrudur. Glikozun aktivasyonu sırasında daha fazla ATP harcanması demiş. Bunu da alamıyoruz. Zaten yukarıda da söylemiştim bunu da. Bu yüzden de cevabımız yalnız 2'dir arkadaşlar. Zaten farklarını söyledim. 34'teyiz. Farklı kemosentetik canlılarda besin üretimi sırasında üretilen besindeki hidrojen kaynağı olarak aşağıdakilerden hangisi kullanılabilir? Aslında soru çok dallanıp budaklandırması soruyu sanki çok zormuş gibi gösteriyor. Ama kemosentezde ve fotosentezde de aynı şekilde karbon kaynağını biliyoruz ki karbondioksittir ve besinin karbon kaynağı karbondioksittir.
Fakat fotosentez olaylarında hidrojen kaynağı H2S olabilir, H2 olabilir, değişebilirdi. Kemosentezde ise H2O değişmez gençler. Çünkü niye? Kemosentezdeki amaç nedir? İlk önce besini oksitleyeceğiz. Besinin oksitlenmesiyle çıkan enerjiyle inorganik moleküllerden organik molekül sentezi gerçekleştireceğiz. Bu yüzden de hidrojen kaynağımız nedir? H2O'dur. Cevabımız E şıkkı. 35'teyiz. Grafikli bir soru vermiş ve grafiğe göre bu yorumlardan hangisinin yapılamayacağını soruyor. Bakalım Z türünün ortalama ömür uzunluğu diğerlerinden düşüktür demiş. Çünkü hayatta kalma oranı düşük. Bu doğru. Y türünde ölüm oranı yaştan bağımsız olarak her dönemde aynıdır ki grafiğimiz sabittir. Küçük yaşlarda ölüm oranı X türünde en düşüktür ki hayatta kalma oranları yüksektir X türünde. X türünde yavru bakımı diğerlerine göre daha fazla çünkü buradaki grafiğim en yüksekte. Doğru. Z türü X türü ile beslenmektedir demiş. Aslında tam tersi olabilir. Çünkü Z türünün hayatta kalması en düşük olduğu için cevabımız E şıkkıdır. 36. sorudan devam. Üniversite sınavını kazanan Zeynep bulunduğu ilden uçak yolculuğu ile İstanbul'a gidecektir. Uçak havalandıktan bir süre sonra Zeynep kulaklarında şiddetli bir ağrı başladığını hostese bildiriyor. Hostes Zeynep'e ağzını açıp kapatma hareketlerini yaptığında hava basıncı dengelenmesinin ve ağrısının azalacağını söylüyor. Peki bu kulak yapısı hangisidir demiş bize soruda. Zaten kulağımızdaki basıncın dengelenmesi için burada dengeyi görünce hemen salyangoza atlıyoruz. Bak dikkat et, basıncın daha dengelenmesini soruyor bize. Basıncı kim sağlayacaktı? Östaki borusu sağlayacaktı. Özellikle uçak yolculuklarında esneme hareketi yapılması, sakız çiğnenmesi, bu tamamıyla dış taraftaki ve kulağın iç taraftaki basıncı dengeleyecektir ve ağrıyı azaltacaktır. Cevabımız bu yüzden östaki borusudur. 37. sorumuzdayız. Grafikli bir soru vermiş bize, damarlarımızla alakalı hangisi doğru eşleştirilmiştir demiş zaten bize. Bu grafik tamamıyla üçü de kitaplarımızda bulunan üçünün birleştirilmiş halidir gençler. Hep ne diyorum size? Size damarlarla ilgili grafik verdiğinde üzerine Direkt AKT yazalım. Yani atar damar, kılcal damar ve toplar damar. Şimdi bakalım. Önce birinci grafiğimizden bakalım. Birinci grafiğim gördüğünüz gibi hep bir azalış göstermiş. O zaman birinci grafiğime ben ne diyebilirim? Kan basıncıdır diyebilirim. Çünkü kan basıncım ne oluyordu? Atar damardan toplar damara doğru azalıyordu. 1'e kan basıncı dedik. 2'ye bakalım. 2 de belli bir miktar azaldıktan sonra ne olmuş? Artış gözlenmiş. Nerede azalacak? Kılcal damarlarda kanın akış hızı azalacaktır. Peki kanın akış hızı burada azalınca kılcal damarlarda ne artıyordu? Toplam kesit alanı. Bunun sebebi, birbirine zıt olmasının sebebi kılcal damarlarda neydi? Besin ve oksijen taşınması, emilimi için, madde geçişi için, bu olayın tamamıyla madde geçişi için önemliydi. Cevabımız bu yüzden B şıkkıdır. 38. sorumuzdan devam edelim. Komünitelerin yeryüzündeki dağılımı karasal ve sucul ekosistemler olarak ikiye ayrılır. Karasal ekosistemlerdeki dağılışta aşağıda verilenlerden bir tanesi diğer dördünü etkiler demiş. Hemen gözüme çarpıyor. Kim? Enlem. Çünkü enlem sıcaklığı, nemi, yağışı, rüzgarı etkiler yönde etkisi vardır. Neden? Özellikle enlemleri düşünelim. Coğrafya bilgimizden de hemen eski bilgilerimizi yoklayalım. Ne oluyor? Güneye doğru gidildikçe daha sıcak oluyor ama kuzeye doğru gidildikçe ise daha sert bir iklimle karşılaşıyoruz. Özellikle güneş ışınlarının küçük dar açıyla gelmesi gene soğuk havayı bize gösterecektir. Daha geniş açıyla gelirse sıcaklığında artış meydana gözlemlenir. Bu yüzden de enlem diğerlerini etkiler gençler. Cevabımız C şıkkıdır. 39. sorumuzdan devam edelim. Genetik mühendisliği çalışmalarında verilen ifadelerden anlam karşılığı olmayan hangisidir demiş. Bazı canlıların somatik hücrelerinde iki kromozom takımından daha fazla sayıda kromozom takımına sahip olması. Bu nedir? Poliploidi aklıma hemen getiriyor. Çekirdeksiz üzüm, muz tamamıyla buna örnekte. Çoğunlukla farklı bir türden gen aktarımıyla belli özellikleri değiştirilmiş canlı, transgenik canlı, deney ve araştırmalarda kullanılmaya uygun özellik taşıyan model organizma, bir hücreden çoğaltılan ve genetik yapısı aynı hücreler üretmek için kullandığımız yönteme ise klonlama adı verilir. Burada olmayan tanım nedir? Rekombinant DNA'dır. Son sorumuzdayız gençler. Hadi bakalım ne diyor? Fotosentez reaksiyonları ışığa bağımlı ve ışıktan bağımsız iki evrede gerçekleşir. Işığa bağımlı reaksiyonlarda NADP koenzimi elektron ve hidrojen protonlarını alarak NADPH molekülüne dönüşecek. Işıktan bağımsız reaksiyonlarda da NADPH elektron ve proton kaybederek NADP molekülüne dönüşecektir. NADP'nin grafiğini soruyor. Zaten tanımdan da çıkıyor ama bir tekrarlayalım. Işıklı evre ve ışıksız evremiz var. Işıklı evrede üretilecek olan ATP ve NADPH'lar ne olacak? Işıksız evreye verilecek ki burada kullanılsın. Tekrardan ADP ve NADP'ye dönüşsün ki tekrardan burada bunları kullanabilelim diye bunun grafiğini soruyor. İlk olarak NADP koenzimimiz ne olacaktır? Azalacaktır. Daha sonrasında ise artış gözlemlenecek. Nerede? Işıksızda tekrar kullanılabilmesi için cevabımız bu yüzden B şıkkıdır. Burada dikkat etmen gereken şu ki sıfırdan başlatamazsın çünkü NADP ışıksız evreden tekrar kullanılmak üzere gelecek. O yüzden belli bir miktarda olacaktır. Buna da dikkat edelim lütfen. Evet arkadaşlar, sorularımız bitti. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Hepinize başarılar dilerim.